Bugün Maraş Kongremizi yapıyoruz. Türkiye'de bildiğim kadarıyla onun üzerinde ilde bugün il kongremiz var. Kasım ayı sonuna kadar inşallah bütün Türkiye'deki il kongrelerimizi tamamlamış olacağız. Akabinde de büyük kurultayımızı yapıp genel merkezdeki ilgili kurulların teşekkül etmesi de beraberinde sağlanmış olacak. Tabii bizler için anlamlı bu kongreler çünkü 8. yılımızı geçtiğimiz hafta kutladık partimizin kuruluşunun ve bugüne kadar büyük mücadelelerle buraya geldik. Bir demokrasi mücadelesiyle kuruldu İYİ Parti ve bu anlayışı parti içinde de muhafaza ediyor. Bugün ben divan başkanı olarak bu kongredeyim. Beni mutlu eden bir diğer olay da bugüne kadar partimize emek vermiş bütün il başkanlarımız hepsi buradalar, kongredeler. Hepsine ben buradan sizler vasıtasıyla bir kez daha teşekkür ediyorum. Her iki adayımız da burada. Bu bir hizmet yarışı. Kim daha iyi hizmet eder yarışı. İnşallah kongremiz bittikten sonra da her iki aday arkadaşımız da kucaklaşacaklar. Delegelerimizi selamlayacaklar. Ondan sonra el birliğinde önümüze bakacağız. Hiçbir mesele şu anda Türkiye'nin içinden geçmiş olduğu süreçte yaşadığı kritik konuların üstünde değildir. Hiçbir siyasi hedef Türkiye'nin şu anda yaşadığı önemli, büyük ve kritik meselelerin üzerinde değildir. Hele de İYİ Parti olarak biz son kaleyiz, ülkenin geleceği için büyümek ve ayakta kalmak zorundayız diyorsak, kongreler dediğim gibi bir hizmet yarışı olur. Ondan sonra da kim kazanırsa el birliğiyle kazanan adayın arkasında o ilde, bugün Maraş, yarın İstanbul olur, sonra Ankara olur, sonra genel merkezdeki yapılacak olan seçimlerle beraber geleceğe uzanmamız lazım. Ben kongremizin partimize, Maraş'ımıza, ülkemize, milletimize, memleketimize hayırlara vesile olmasını diliyorum.